Yeniden Refah Partimizin tüm kıymetli teşkilat mensuplarını, çok değerli üyelerimizi, bütün gönüldaşlarımızı ve bu videoyu izleyen tüm memleket evlatlarını hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Her şeyden önce virüs salgını nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Bu salgın hastalıkla mücadelede en büyük gayreti sarf eden sağlık çalışanlarımıza ve doktorlarımıza teşekkür ediyor ve kendilerine Cenab-ı Allah'tan yardım diliyorum. Cenab-ı Allah milletimizi, İslam alemini ve tüm insanlığı bu sıkıntıdan bir an evvel kurtarsın duasını yapıyorum. Bu videoyu izleyen tüm teşkilat mensuplarımızı en içten duygularla bir kez daha selamlıyorum ve sizleri çok ama çok özlediğimi bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Cenab-ı Allah bir an evvel ülkemizi, milletimizi bu sıkıntıdan kurtarsın ve sağlık, huzur, afiyet içerisinde her birinizle yeniden buluşmayı, yeniden kucaklaşmayı nasip etsin. Bu zor süreçte yeniden Refah Teşkilatları olarak sizlere yakışanı yaptınız. Bu zor zamanda milletimizin, vatandaşlarımızın yardımına koştunuz. Tüm Türkiye genelinde altmış beş yaş üstü büyüklerimize, imkanı kısıtlı vatandaşlarımıza yardım kolileri ulaştırdınız, ihtiyaçlarını giderdiniz. Diğer taraftan yine tüm Türkiye genelinde bütün üyelerimize tek tek telefonla ulaşarak bir sıkıntıları veya ihtiyaçları olup olmadığını sordunuz. Bir yandan da haftalık toplantılarınızı internet üzerinden online olarak yaptınız ve teşkilat çalışmalarınızı da bu zor dönemde dahi sekteye uğratmadınız. Allah sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah hayrınızı kabul etsin. Tüm bu çalışmalarınızın bereketini ve tesirini arttırsın inşallah. Allah'ın izniyle bu zor günleri en kısa zamanda atlatacağız. Bu hasret en kısa zamanda bitecek ve hep birlikte yeniden buluşacağız, yeniden kucaklaşacağız inşallah. Yeniden hep birlikte yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve Türkiye'nin öncülüğünde adil bir dünyanın kurulması için yürüyüşümüze kaldığımız yerden daha büyük aşk ve azimle devam edeceğiz. Demir çarıklarımızı giyeceğiz, tüm Türkiye'yi karış karış dolaşmaya devam edeceğiz. Her kesimden insanımıza davamızı, ülkemizin kurtuluşu için geliştirdiğimiz projelerimizi, çözüm önerilerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Milletimizle buluşmaya, her kesimden insanımızla kucaklaşmaya devam edeceğiz. Eskisinden daha büyük azimle, daha büyük gayretle, daha büyük aşkla koşacağız inşallah. Tam bağımsız ve güçlü Türkiye'yi inşa etmek için, herkese refah, herkese adalet için Anadolu'nun yollarını arşınlamaya, seve seve terlemeye devam edeceğiz. Yorulmadan, bıkmadan, usanmadan gece gündüz çalışacağız. Milletimizin çektiği tüm sıkıntıların tek ilacı olan milli görüş zihniyetini yeniden Refah Partimizi iktidara taşıyacağız.
Milli görüşün maddi ve manevi kalkınma hamleleriyle bu aziz milleti tüm maddi ve manevi sıkıntılarından biz kurtaracağız. Yeniden Refah Partisi olarak milletimizin ve tüm insanlığın kurtuluşuna vesile olacağız inşallah. Bu vesileyle tüm il ve ilçe başkanlarımızı, mahalle, belde ve köy temsilcilerimizi, hanım ve gençlik teşkilatlarımızı, tüm üyelerimizi, tüm gönüldaşlarımızı bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. En kısa zamanda bu sıkıntılı günlerden kurtulmayı ve sağlık, huzur, afiyet içerisinde buluşmayı Cenab-ı Allah'tan bir kez daha diliyorum ve bütün izleyenleri, hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum.